Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu birinci tema geometrik şekiller ünitesinin altında yer alan üçgende yardımcı elemanlar ve bunlar arasındaki ilişkiler olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimizde sevgili arkadaşlar onuncu sınıf matematik ders kitabımızın otuz beşinci sayfasında yer alan sevgili arkadaşlar altıncı sıra sizde testi olacak. Hemen hızlıca söylüyorum. Buraya oynatma listesi linki koyacağım arkadaşlar. Bütün kitabı çözüyorum. Ayrıca şuradakiler de var kanalımda. Buraya koyarım. Videonun sonunda da bunlar nedir açıklayacağım sana. Videonun sonunda da bakabilirsin. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımına yardımcı olmaya çalışacağım. altıncı sıra sizde okuyalım. Diyor ki yanındaki şekilde A B C açısının ölçüsü doksan derece olan bir A B C dik üçgeni verilmiştir. Allah razı olsun. Bugün de kimse kimseye boş bir şeyler vermiyor. Bu üçgende A D doğru parçası açıortay görüyorum bak tıbıdıp tıbıdıp işaretlenmiş ve A D B açısının ölçüsü alfa, A C B açısının ölçüsü de beta'dır. Güzel, alfa beta ile temsil edilmiş. Buna göre A C doğru parçasının uzunluğunun bölü D C uzunluğu parçasının oranının alfa değerinin hangi trigonometrik orana karşılık geldiğini bulunuz. B şıkkı da başka şekilde. Ya şimdi sevgili arkadaşlar bakıyorum bismillah. A C burada, D C de burada, alfa da burada. Ne alaka değil mi? İnsan bir şaşırıyor. Ya ne, ne yapacağım ne diyeceğim. Arkadaşlar öncelikle hop kitabımızdaki hemen anlatımlardan bir şeyi nasıl öğrendik? Açıortay teoremini arkadaşlar. Bakın A B bölü A C şu kolun bu kola oranı açıortayın böldüğü, B C'yi bölüyor ya iki parçaya bölüyor. Böldüğü e, kısımların oranlarına eşit. B N bölü C N. Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim sevgili arkadaşım. Oran orantıdan A bölü B oranı K bölü L'ye eşit ise sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Önce niye bunu anlatıyorum? Şaşıracaksın. Bak sevgili arkadaşım, eğer bu böyleyse içler dışlar çarpımı yaparak A çarpı L, B çarpı K diyebilirsin. Değil mi? Bunda bir sıkıntı yok. Oran orantıyı bilenler. Aynı zamanda arkadaşlar A'nın K'ye oranı sekizinci sınıfta çok çok içlerine girdin. B'nin de L'ye oranına eşittir. Yani A bölü K eşittir arkadaşlar B bölü L'ye. Diğer yandan arkadaşlar bunların tersi de söz konusu. B'nin A'ya oranı, L'nin de K'ye oranı. Sabaha kadar böyle bir sürü şey yazabilirsin. Hocam tamam da bunu niye söyledim? Bak şunun için söyledim. Sevgili arkadaşım gel burada o kitaptan öğrendiğimiz şekilde açıortay teoremini yazalım. A B'nin A C'ye oranı. Bakın A B'nin A C'ye oranı eşit olmalı B D'nin D C'ye değil mi? B D'nin D C'ye oranına.
Ben bunu çıkardım. Ama bak burada bir şey var sevgili arkadaşlar. A C bölü D C'yi A C bölü D C'yi göremiyorum değil mi bu yazdığımda? Ha, az önce hocam bana ne dedi? Eğer böyle bir şey görürsen bak B'nin L'ye oranı A'nın da K'ye oranına eşittir değil mi? O zaman yaz sevgili arkadaşım. A C bölü D C öyle ise A C bölü D C uzunluğun parçası eşittir. Yazalım. A B bölü B D'dir. Hocam hala ne yaptığını anlamadım. Bak ne yaptım biliyor musun sevgili arkadaşım? Şimdi alfaya getirdim. Şu üçgene bir bak. Elini vicdanına koy. Ben burada A B bölü B D görüyorum değil mi? Bak A B bölü B D. Dik üçgende dik kenar bölü dik kenar neyi veriyordu? Bak alfanın karşısındaki karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Tanjant alfayı veriyordu. Konu kapanmıştır. Ne güzel yakaladık değil mi? Ha. Bak buradan da hareketle sevgili arkadaşım şeye hop şöyle yazalım. Hatta ben sana açıortay teoremini şurada yazayım bak. A bölü B olsun. Burası da K olsun, L olsun. Yani A bölü B eşittir. Bunun bunun oranı K bölü L yazdıysa biri böyle şey kalmayacaksın. Yani beynini hapsetmeyeceksin. Yani aynı zamanda diyeceksin A'nın K'ye oranı B'nin de L'ye oranına eşittir. Hatta bazı öğretmenlerimiz de böyle öğretmiştir sana. Tamam. Hatta ben konu anlatımlarında da böyle ne, neden böyle aklımızda kalıyor onu da pratikçe söylüyorum. Tamam mı? Özellikle dış açı teoreminde çok işine yarayacak akılda tutabilmek için. Bakın bu arkadaş ve bacağı, bu arkadaş ve bacağı oranları. Anlaştık? Güzel. Hemencekle tanjant alfayı bulduk. Diğer taraftan B D bölü D C. Bak ben bunu mıh gibi koydum ya buraya. Evet. Bak burada da hazır pişmişi var. B D bölü D C de A B bölü A C'dir. Değil mi? A B bölü A C. Alfa cinsinden gidersem şimdi büyük üçgene bakacağım bak. Şimdi büyük dik üçgene bak. Tabii ki dik üçgen. A B bölü A C sana neyi anımsatıyor sevgili arkadaşım? Bak A B bölü A C ile aynı. Ben neyin peşindeyim? B D bölü D C'nin peşindeyim. Ama A B bölü A C de buna eşit olduğuna göre ben A B bölü A C'yi de yazarsam konu kapanır ki bak karşı dik kenar beta'ya göre karşı dik kenar bölü hipotenüs. Hipotenüs. Bu neydi? Sinüstü arkadaşlar. Sinüs beta. Konu kapanmıştır. Anlaştık değil mi? Harikulade. Sen şu arkadaşı yazdın. Güzel, uzun uzun. Ama şeyi unutma bak. E, A, A, şunu söyledim. A'nın B oranı K'nin L oranı eşitse A'nın K'ye, B'nin L'ye. Hatta K'nin A'ya oranı L'nin de B'ye oranı eşittir diyeceksin. Anlaştık değil mi? Harikulade. Benzerliklerde de sevgili arkadaşlar böyle eşitlikler yazıyoruz. Burada da bu takım atraksiyonlar, e, kıvraklıklar gösterebilirsin. Matematik maharetlerini burada sergileyebilirsin. Anlaştık mı? Harikulade. Sevgili arkadaşlar, mümkün olduğunca konu anlatımlı çözmeye çalışıyorum. Derdimiz soruyu çözmek değil bak. Benim kanalımın derdi budur yani. Benim derdim sizlere bir şeyler öğretebilmek. Hatta kanalın başında da ne yazar? Amacım balık vermek değil, balık tutmasını öğretmektir. Uzun detaylı anlatıyorum ki iyice sindirelim. Şimdi vaktimiz varken yarın bir gün üniversite sınavı geldiğinde de e, kolaylık sağlasın bize. Şimdi videonun başında gösterdiklerime gelince buraya oynatma listeleri linklerini arada sırada karşına çıktı gördünüz. Konu anlatımı, ders kitabının tamamının çözümleri arkadaşlar, sınıf çalışma, yani M E B kaynaklarının vermiş olduğu diğer testleri de çözeceğim. on bir on ikilerde önümüzdeki senelerde gelecek Allah'ın izniyle. Şuradakiler de sevgili arkadaşlar, bunları hep kanalımda bulursun. Videonun açıklamalar kısmında da var. Bak buradakiler de arkadaşlar eski müfredat testleridir. Ama burun kıvırma lütfen. Çünkü neden? Eski müfredat ama e, konular aynı. Konu, aynı konular var. Hatta bu konuların biraz daha e, sadeleştirilmiş hali. Burada daha e, sert sorularla karşılaşabilirsin. Buralara kendini e, adapte et derim ben sana. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu açıklamalarımı da yaptım. Çoğu hepsini de kanalımda bulabilirsiniz. Bunların sadece bazıları, daha fazlası bile var. Bunları çözdükten sonra üniversite sınavı senin için vız gelir tırıs gider söyleyeyim. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.